Bugün sizlerle seçtiğim model ayakkabıyı nerelerde giymeliyiz, nerelerde giymemeliyiz, hangi tür tercih etmeliyiz, bunlardan bahsedeceğiz, bunları konuşacağız arkadaşlar. Buyurun. Merhaba arkadaşlar, ben Bahadır. Beğendiğim 7 farklı ayakkabı çeşidini sizlerle paylaşacağım. Sizin de bildiğiniz gibi ayakkabı seçme konusunda biraz kesenin ağzını açmanız gerekir. Kaliteli görünmeniz için kaliteli mallardan oluşan bir ayakkabı tercih etmelisiniz. Bu sizin ayak sağlığınız için geçerli. %100 deri olmalı ya da ayak tabanı sert olmalı. Kaliteli ayakkabılar seçmelisiniz. Ucuz alacağım diye sağlığınızdan olmayalım. İlk modelimizin adı siyah Cap Toe Oxford. Şimdi fotoğrafta gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu ayakkabılar profesyonel ofis ortamında ya da bir toplantıya giderken giyilecek ayakkabı tarzı. Düğünlerde de kullanabilirsiniz ama düğünlerde rugan ayakkabılar, daha parlak ayakkabılar daha uygundur. Oxford ayakkabılar derbi ayakkabılarına benzetilir. Oxford dediğimiz kapalı bağlama şeklindedir. Gördüğünüz gibi fotoğrafta arkadaşlar. Ön tarafında gördüğünüz gibi kapak şeklinde bir ayrım var. Onun tarihsel bir özelliği var. Eskiden ayakkabıların ön taraflarını biraz daha sert yapıyorlardı darbelerden korunmak için. Bundan gelen bir özellik bu. Ayak parmaklarını kapatan bir kap şeklinde olduğu için cap toe diye isimlenilmiş. Her türlü ortamda klasik görünümünüzü sağlayabilir. Jeansle giyebilirsiniz, normal takım elbiseyle giyebilirsiniz, toplantı ya da iş ortamında giyebilirsiniz. Bu ayakkabıyı giyerken üstünüze tabii ki aksesuar olarak siyah şapka, şal gibi aksesuarlar da takabilirsiniz. Bu sizin kendi zevkinize kalmış. İkinci ayakkabı tercihimiz kahverengi Cap Toe Oxford ayakkabı türü, gördüğünüz gibi şurada. Bir önceki siyah Oxford ile tek farkı rengidir arkadaşlar. Şekil olarak tamamıyla aynıdır. Neden tercih edilir derseniz gri ya da mavi tonlu takım elbiselerin altına çok iyi gider. Hangi ortamlarda giyilmesi gerektiğine konuşursak her ortama uygundur. Siyahta olduğu gibi toplantılarda, iş yemeklerinde çok uygun ve çok şık durur. Tek bir özelliği var siyahtan. Siyah kravatla bu ayakkabı maalesef uyumlu olmuyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Açık kahverenginde tokalı ayakkabılar arkadaşlar. Tokalı ayakkabılar arkadaşlar, gördüğünüz gibi fotoğrafta tek tokalı, çift tokalı, üç tokalı ayakkabılar. Aslında benim tokalı ayakkabım hiç olmadı. Güzel görünüyor ama ben hiç almadım. Ama 3 tokalı da tavsiye etmem arkadaşlar. Çok abartı durabilir. Genelde tek tokalı ya da çift tokalı ayakkabıları tercih ederseniz. Bu ayakkabılar genelde gri takım elbisenin altına ya da gri ceketin altına çok iyi gider. Avrupa'yı bir görünüm gösterir. Toplantılardan ötürü gündelik hayatta kullanılmaya meyilli olduğu için daha rahat bir kullanım alanı sağlar size. Bir kot pantolonun altına çok iyi uyabilir. Bir smokinle tabii ki giyilmez, buna dikkat edin çünkü tokalı çok aşırı smokinin güzelliğini bozar.
O yüzden daha rahat ortamlarda giymenizi tavsiye ederim bu tokalı ayakkabıları. Diğer ayakkabı çeşitimiz arkadaşlar penny loafer dediğimiz ayakkabı çeşidi. Gördüğünüz gibi düşük kesimli bir ayakkabıdır penny loafer. Neden tercih edilir derseniz 3 kelimeyle açıklayabiliriz. Basit, sadelik, çeşitlilik. Şıklıkta zirveye taşır. Nerede kullanabiliriz? Daha rahat, daha sportif günlerde kullanabiliriz. Size yarı resmi bir havada verir. Gerçekten çok şık durur. Gri tonunda bir kot ya da mavi tonunda bir kotun altına çok güzel ve şık durabilir arkadaşlar. Rahatlık istiyorsanız bu ayakkabıyı kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Size önerebileceğim Chelsea botlar arkadaşlar. Çok seviyorum ve kendimde de var. Her türlü kıyafete uyumlu. Genelde takım elbise botudur. Yalnız normal kıyafetlerde bir cinsin altına da çok uyumlu gider. Ayak bileğine kadar uzanır. Önceden üretilmesine rağmen 1960'larda asıl patlamayı yaşadı. 4 mevsim yaşanan ülkelerde genelde Chelsea botlar daha yoğun kullanılır. Çünkü her mevsime uyumlu olarak giyebilirsiniz. Son olarak da arkadaşlar düğünlerin vazgeçilmez ayakkabısı rugan ayakkabılar. Şık görünmek için geleneksel bir ayakkabıdır. Her erkekte olması gereken bir ayakkabı. Genelde parlak cavcavlı ayakkabılar. Düğünlerde ya da balolarda tercih edilen bir ayakkabı. Yani bir smokinin altına çok iyi giden bir ayakkabı arkadaşlar. Kaliteden de vazgeçmeyin arkadaşlar. Biliyorum pahalı ama yani ayak sağlığınız için de önemli. Uzun yıllar kullanabileceğiniz bir ayakkabı alırsanız verdiğiniz parayı da karşılamış olursunuz. Umarım size yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Bir ayakkabı alırken ya da giyerken biraz fikir edinmiş olmanızı diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Benimle kalın. Yorumlarınızı ya da başka farklı ayakkabı türleri varsa giydiğiniz yorumlarda yazın. Konuşalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.